Aile destek merkezleri dediğimiz ADEM'lerle biz Ağrı'da yerel bazda önemli çalışmalar yapmak istiyoruz. Halı tezgahlarıyla, diğer üretim alanlarında çalışan kadınlarımızın desteğiyle, kadın kooperatifleriyle Ağrı'da üretilecek ürünleri Türkiye'nin pazarına sunmak istiyoruz. Yani bizim ADEM'lerimiz, aile destek merkezlerimiz ya kendi bünyelerinde üretim yapacaklar, kadınlarımızı üretime sevk edecekler ve burada üretilen ürünlerin pazarlamasını belediye olarak biz üstleneceğiz. AKEV, Ağrı Kültür Eğitim Vakfı üstlenecek ve Türkiye'nin satış noktalarına bunları ulaştıracağız. Bunları ulaştırdığımızda orada bir döngü oluşacak ve para kazanan insanlar gerçekten bu işten mutlu olacaklar ve hızlı bir şekilde üretime geçiş olacak ve evde oturan kadınlarımız, kızlarımız, gençlerimiz bu alanlarda büyük başarılar elde edeceklerdir. Yani bugün biz İran'ın halısı diyoruz, başka ülkelerin halılarından dem vuruyoruz. Halbuki Ağrı'da üretilecek halılar bunların çok çok üstünde değerlerle satılabilecek halılardır. Bu anlamda da aile destek merkezlerimiz önemli işler başarıyor ama yeterli değil. Bunu güçlendirip çok daha konuşulur, çok daha Türkiye'de gündemde olabilecek şekilde getireceğiz.